Yani her rol zor. Börklüce'yi oynamak da tabii ki her rol kadar zorlukları var. E, duygusal anlamda kıymeti daha yüksek olduğu için beni oradan daha çok etkiledi diyebilirim. Bu da şey, galalar çok güzel geçti, ilgi şahaneydi. Ee, salonlar bayağı doluydu ve çok güzel ağırladılar bizi. Sonda Londra, burası da şahane geçiyor. E, o yüzden memnunuz yani. Şimdi e, bu, bu tabii ki başarma açısından çok önemli. Ee, omuz omuza başardık bir de bunu. Bu hepsinden çok daha önemli. Bu işe herkes el attı, herkes omuz verdi. Her yerinde herkes bulundu. Bununla ilgili gururumuz yüksektir. Ee, bununla ilgili e, mutluyuz. E, lakin seyircide karşılığı olmazsa, e, yeterli ilgiyi görmezse ileride yapılacak, sadece biz değil, başka sinemacı insanlarımızın yapacakları e, bu tip işlerin e, önüne geçecektir. E, sinema e, ilgiyle ayakta durabilen bir sanat. Hep bütün sanatlar gibi. O yüzden e, şimdi biz bir film yaptık ama şimdi top seyircide.